Atalarımızın dediği gibi ucuz etin yahnisi yenmez. Sucuğu da keyif vermez. Benim markam Şahin.
Geleneksel ürünleriyle benim markam Şahin.
Hem klasik hem pratik. Benim markam Şahin.
Vazgeçilmez lezzetiyle benim markam Şahin.
Öyle lezzetler üretiyoruz ki anlatsak roman olur. Şahin.
Benim markam Türkiye'nin markası.
Şahin.
Son zamanlarda hayatı değişen milyonlarca insan var. Mesela torunlarının yüzünü ayda yılda bir değil, bol internet sayesinde her gün görebilen Ahmet Bey. Yine dakikam bitmiş yağdan, al benden ara kankaya geçen Pelin ve arkadaşları. Ya da SMS'in açılımını sınırsızca mesajlaşma serbestliği olarak değiştiren Merve Hanım. Onlar gibi milyonlarca insanın hayatı Avea ile değişti. Avea'ların sayısı son 1,5 yılda 2,5 milyondan fazla arttı ve 17 milyona yaklaştı. Böylece Avea müşteri artış oranında en yakın rakibini ikiye katladı. Türkiye'nin mutlu milyonları Avea'da.
Bu sene çok çalıştık, çok. Ah o integral yok mu integral?
Kolay değil doktor olmak.
Anneciğim uçtun uçtun. Birlikte çalıştık. Bezmi Alem'i kazanacağız diyecektin ya.
Bezmi Alem Vakıf Üniversitesi.
İlk Sağlık Üniversitesi, ilk tercih.
Şimdi Avea ile hayatı değişen mutlu milyonlara siz de katılın diye Avea eşsiz tarifede 2 GB internet, 1000 dakika ve 1000 SMS sadece 24,5 lira. Türkiye'nin mutlu milyonları Avea'da.
Şimdi konuyla ilgili bir uzmana bağlanıyoruz.
Wir wollten schon immer die Vorteile von PET und
PET'i camla sıvayarak pet kadar hafif, cam kadar sağlıklı içi cam, dışı pet bir şişe üretmeyi başardık. Pet'i ince, saf, kırılmaz ve esnek camla kapladık. Ne cam, ne pet, cam pet.
Flo'da büyük yaz indirimi başladı. Kadın ve erkek ayakkabıları 29.99'dan, spor ayakkabıları 49.99'dan başlayan fiyatlarla Flo'da.
Herkesin ayakkabıcısı o.
Bizim yıldızların tercihi Zengin Lezzetler serisi.
Bizim mutfak.
Sizin için hazırlananları biz toplarız. Tüm lezzetleri bir kutuya koyarız. Kutunun içinden memleketiniz çıkar, Türkiye'yi sofranıza sığdırırız.
Siz isteyin, memleketten gelsin.
Akşamdan üniversite tercih rehberi. En çok tercih edilen bölümler ve yıldızı parlayan meslekler neler? Üniversite tanıtımları ve sunulan imkanlar. Akşamın tecrübeli kadrosu doğru tercihin püf noktalarını yazdı. Tercih rehberi bugün akşamla birlikte ücretsiz.
Uzadıkça uzuyor yollar, dağ tepe hep aynı tarlalar. Çok yaşa kahraman muavin, kim bilir sepette neler var.
Herkes için mutluluğun tanımı farklı ama tadı aynı.
Mutluluk denince akla hemen onun adı gelir.
Hayatım.
Hoş.
Şimdi...
Üzülme bir tanem. Herhalde annenlere iftarda uygun değiliz demeyecektin.
Diyemezdim tabii de. Yani hani şey için dedim ben.
O telaşla bir şeyler almayı da unuttun. Sorun değil.
Anneler kararı verir. Ramazan sofralarına lezzet CP'den gelir.
CP anne kararı.
Nezaket bende. Asuman da bende. Hadi, hadi.
Asuman Hanım teyzeciğim, sizde Digiturk var mı? Var var. Ne diyorsun ya? Evet. Haydi bakalım. Nezaket Hanımcığım ne iyi ettiniz de geldiniz. Sizde var mı Digiturk?
Var Ferit evladım.
Aman ne güzel, pek hoş. <laughs> Sertaç, gel.
Ferit, bunların hepsinde Digiturk var. Bir de aşağı mahalleyi zorlayalım kardeşim. Bunları gönderelim ama halayla halayla, elden ele, elden ele.
Haydi bakalım, oturmaya mı geldik? Kalkıyoruz halaya.
Dostluk kazanıyor. Arkadaşınızı Digiturk'e getirin. Hem sizin hem arkadaşınızın bir aylık faturasını biz ödeyelim.
Hiçbir koruyucu içermeyen Lita Limonata, tazeliğini ve doğallığını koruyan içi cam, dışı pet, cam pet şişesiyle dünyada bir ilk. Onu zirveye taşıyan da işte bu taze ve doğal serinlik.
Lita Limonata, Doğanay'dan.
Bak bugün de böyle yazarken D ayrı koymuşum.
D ayrı yazılır zaten.
Ramazan'da ayrılık mı olur öğretmen kızım?
İftar sofralarında kalpler birlikte atar, o birlikten iftar doğar. Bu Ramazan'da da muhabbetiniz bol, gönülleriniz bir olsun diye sevdiklerinize armağan edebileceğiniz iftardan sahura 2 saat konuşma bizden size hediye.
Birlikte her gün daha iyiye.
Bilgiye hızlı ulaşmak iyi mi kötü mü?
360'ta söz ehliyle, söz şiirle, söz müzikle buluşuyor.
Her güzelin kahrı çekilmez imiş.
Hafızayla alakalı en temel prensip de şudur: İşleyen demir ışıldar.
Sözün ustası bu hafta hafıza teknikleri uzmanı Abdülkadir Özbek'i ağırlıyor.
Ben bağrımı toprak sandım taş imiş.
Zahmetsizce edinilen şeylerin kıymeti harbiyesi de olmuyor. Yani bilgiyi o anlamda kıymetsizleşebilir.
Bülbül daldan dala yapıyor
Uğur Işılak'la sözü yormadan bu akşam 22'de 360'ta.
Ediyor çekiş.